Bütün map'i toplamış orospu çocuğu.
Bir tane düz bow var.
Longbow da var onlarda.
Longbow bile var.
üç tane longbow falan var onlarda ona göre.
Şeyleri doldu, dikkat edin. Siege crossbow doldu. Sol tarafa doğru.
Geri çekilip üzerine atlamamız lazım. G V G taktiği.
Bence geri gidip şu dar alanda
Dal dal D P S.
Geliyor.
Geliyor, dal,
Toplamaya geliyor bu arada.
Tuttum hepsini. Hepsini tuttum.
Oo!
Hepsini
Oo!
Çok güzel.
Oh shit man. What the fuck? Direkt direkt direkt.
Bir tane healer'lar var şu anda.
Siktim.
Çok güzel.
Of.
Çok güzel.
Zazuki loot'u koruyor.
Oğlum şerefsizler lootladı bu arada size doğru.
Tankları açtı burayı.
Ben bir tanesini alıyorum burada.
Aynen kanka, ben sana döneceğim arkadaşım.
Bir tank alıp dönerim bence
Bak burada benim şeyimde, önümde bu tarafta.
Bana yardım lazım.
Kerem bunu kovalasana bak, pinkliyorum önümde.
Geldim, Geldim, geldim buradayım. Kırdım şeyleri.
Tamam, ben bir taneyim zaten.
Devam devam.
Koş koş
Moruk adamlar lootluyor.
Biceps is always bitiyor.
Healer bu.
Atına bindi bu adam ya.
Bendeyim Berkay. Berkay.
Şunu kaçırma.
Biz yine kaçırmıyor.
Dar alan bizi korur. Dar alan bizi korur bu arada.
Dar alanda çok durmayın da.
Atlayacak tank.
Tamam tamam.
Knight kafalı.
Süpersin süpersin. Süpersin. Tamam. Healer'a döndüm bak, healer'a döndüm. Healer'a vuruyorum bak.
Perma var dışarıda. Dışarıda perma var.
Bir daha.
Şu permayı bir tane vurun.
Tuttum tuttum üç tane.
Permadayım. Perma çok canı çok, canı yok, canı yok.
Perma nasıl?
Permayı dur dur.
Tamam geri dönün. Ee, ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Bir tane healer'lar var.
Gel, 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 gel.
Healer'ı işaretledim.
Tamam gel.
Permaya dönüyorum ben.
Alıyoruz, alıyoruz
Gel gel gel, tutuldu, hepsi tutuldu. Aşağı.
Ulti attım, ulti attım, ulti attım.
Aha.
Tamam geldim oraya. Devam devam devam, oraya devam. Ölecekler, ölecek. Devam.
Çok fena vuruyor bana arkadaki lavuk.
Görüyorum.
Tamam hiç sorun yok. Geldim ben de beri.
Alıyoruz yine, ikiyi de tutuyorsun.
Görünmez oldu. Biri geldi.
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Devam edin, devam edin, devam edin. Hiç sorun yok.
Biri öldü. Süper. Devam ettim ona. Tuttuğuna devam ettim. Tuttuğuna devam ettim.
Healer, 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 healer.
Healer şey yapıyor ya.
Healer, healer kalmadı.
Tamam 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 döndüm.
Tek yedi.
Healer'dayım. Healer'ı fokusla bak burada. Hanks önünde, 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 önünde.
Önünde, önünde burada.
Vuruyorum bak, vuruyorum.
Aldım aldım. Aa,
Güzel bir kamlanla alırız hepsini. Güzel bir kamlanla alırız hepsini.
Hay duvarını sikeyim.
Gala var, galaya dikkat.
Gala nereden çıktı oğlum? Galaya dön, galaya dön. Galayı hallet şu galayı. Hallet şu galayı.
Abi ben öleceğim.
Ölmezsin.
Ölmezsin, ölmezsin. Healer'a döndüm ben buradan.
Sakin olun abi.
Öldüm.
Sakin.
Abi şu... Gala beni kesti.
Döndüm.
Anne
Healer'a döndüm, healer'a.
Healer ölecek, healer ölecek, healer ölecek, healer'lar öldü.
Healer öldü. Tamam.
Öldü.
Öbür healer'a devam ettim.
Oy, nasıl dojladım.
Tamam, Cleri'ini bekliyorum.
Gazi Bey topla.
Cleri'ini bekliyorum.
Galadayım. Galadayım. Hafif geri çıkıyorum. Süper ulti atacağım. Süper ulti atacağım.
Hay ananı sikeyim. Şu
Bana kalmadı.
Resete gelin.
healer'a dönsene ya. Şu healer'a dön amına koyayım. Ne yapıyor bu?
Gala... Ah,
Öldü ölecek öldü ölecek.
Healer'ın healer'ın canı yok, canı yok, canı yok.
Abi yerden loot alırsam geliyorum. Haberiniz olsun.
Hayır. Ha tamam tamam.
Tamam.
Abi abi.
Devam devam bitirin şunları.
Tamam devam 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 devam. Galayı tutarsam öldü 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 öldü.
Gala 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 gala.
Öldü devam et devam et devam et devam et devam et.
Bana frontline'da yardım lazım. Çok güzel Hanks, çok güzel Hanks.
Hemen geldim yanındayım.
Hanks geliyorum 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 geliyorum.
Sağa doğru, sağ üstte doğru gel.
Kim lootladı?
Manam bitti amına koyayım.
Geliyorum geliyorum.
Ya sal beni artık orospu çocuğu.
Bak şeydeyim birimdeyim birimdeyim birimdeyim. Tutarsan Hanks tutarsan.
Atladım, tuttum tuttum. Silence o silence.
Açtım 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 açtım. Devam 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 devam.
Tamam öldü o.
O da bizde.
Devam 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 devam.
Devam devam devam.
Tamam bizde bunlar.
Beyler daha gelenler var.
W'm geliyor, W'm geliyor soldan.
Daha gelenler var beyler. Beyler daha gelenler var.
Tamam bu tankı da alıp kaçabiliriz. Tuttum onu.
Aynen öyle. Tankı da al.
Tamam tank öldü.
Tamam al lootla dön.
Çıkın.
Lootla dön.
Çıkın geri, çıkın geri.
Çık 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 çık.
Arkada arkada
Geriye doğru geri.
Geri gel, geri gel.
Al al bunu.
bizim çocuğu yiyor, bizim çocuğu yiyor, bizim çocuğu yiyor. Ye şunu ya.
Al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu.
Ne yapıyor bana amına koyayım ya?
Tamam bizde bu bizde bu bizde bu.
Ben setimi buldum. Ben setimi buldum.
Kite'layın hafif. Adamlar geri geliyor. Adamlar geri
Abi
Adamlar geri geliyor. Baitliyor bizi,
Yukarı doğru.
manam yok.
baitliyor bizi, baitliyor bizi, baitliyor.
Manam yok.
Yukarı doğru.
Manam yok, manam yok.
Geri çık, geri çık.
Geri dönsek olur mu?
Adamı siktir et, geri çık. Adamı siktir et, geri çık.
Süpersin Kerem.
Mana yok.
Al bir şeyler çık. Al bir şeyler çık.
Kenan geri
Beyler sabitlendim bir dakika.
Beyler. Fight. Fightladığımız yere doğru gelin. Fightladığımız yere doğru.
geri çık.
Beyler yardım, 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 yardım bana, yardım bana, yardım bana.
Mana yok abi, mana yok.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ben de geliyorum.
Her sen lootladın mı orayı?